Basın açıklamamızı okumak üzere sözü Doktor Özgür Aydın'a bırakıyorum.
Şu an Filistin'de büyük bir soykırım, sistematik bir işgal ve zulüm yapılmaktadır. Siyonist rejim tüm dünyanın gözü önünde Gazze'de sivilleri, çocukları, kadınları, hastaneleri, okulları, kiliseleri ve camileri bombalamakta. Sürekli insan hakları vurgusu yapan Birleşmiş Milletler ve Batı ise tüm bu olanlara sessiz kalmaktadır. İnsan hakları ve uluslararası hukuk kuralları açıkça ihlal edilerek binlerce sivil, kadın ve çocuk acımasızca katledilmektedir. Ayrıca tıbbi malzemelerin temini ve sağlık hizmetlerinin sunumunu da engellenerek küvezdeki bebeklerin dahi ölümüne neden olunmaktadır. Hekimler ve sağlık çalışanları olarak Siyonist İsrail rejiminin saldırılarına karşı tepki göstermeye, Gazze'deki sivillerin, çocukların, kadınların, meslektaşlarımızın ve hastaların hayatlarının korunması adına hekimlik mesleğine yakışır bir duruş ortaya koymaya kararlıyız. Bu hafta sessiz yürüyüşümüz İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Mersin, Gaziantep, Diyarbakır, Sivas, Kayseri, Kocaeli, Kütahya, Siirt, Afyon, Karahisar, Konya, Sakarya, Çorum, Balıkesir, Malatya, Rize ve Erzurum olmak üzere yirmi ilde eş zamanlı olarak düzenlenecek.
Düşmanlarından yakala.
Amin.
Onları medet dairesinden çıkar.
Amin.
Onların kalplerini bağla, kör düğüm et.
Amin.
Onları büsbütün parçala ve dağıt.
Amin.
Yahu, ya menhu, ya men lahu illahu. İçimizdeki Siyonist işbirlikçilerini ve hainlerini acilen helak et.
Amin.
Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Gafur. Bizleri affet.
Amin.
Bizleri hidayet yoluna sevk et.
Amin.
Bizlere hakka hak olarak gösterip hakka uymayı nasip et.
Amin.
Batılı batıl olarak gösterip batıldan uzaklaşmayı nasip et.
Amin.
Allah'ım senden başka ilah yoktur. Seni tenzih ederiz. Ey Sübhan, ümidimiz yalnız sensin. Allah'ım sen bizimleyken biz helak olmayız.
Amin.
Sen bize yardım ederken biz mağlup olmayız.
Amin.
Allah'ım zalim düşmanlarımızı emellerine ulaştırma.
Amin.
Allah'ım Gazze'li mücahitlere, Filistinli müminlere, bize ve tüm Müslümanlara yardım eyle.
Amin.
Nuh peygamber demişti ki, Rabbim o kafirlerden tek bir kimseyi yeryüzünde bırakma. Eğer sen onları bırakırsan kullarını saptırırlar ve sadece facir ve kafir nesiller yetiştirirler. Rabbim beni, anne babamı, mümin olarak evime girenleri, bütün mümin erkeklerle mümin kadınları bağışla.
Amin.
Zalimlerin ise ancak helakini arttır.
Amin.
Köklerini kurut.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna leke fethan mubina ve yansurukallahu nasran aziza. İzâ câe nasrullahi vel feth. وقال نوح ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك أن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. صدق الله العظيم. حاميم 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 عين سين قاف. حم الأمر وجاء النصر علينا لا ينصرون. Tekbir!
Allah!